Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çocukluğumun tarifiyle karşınızdayım. Benim dedemler, anneannemler, dedemler böyle çok çok uzun yıllar önce Bulgaristan'dan göç etmişler. Bugün vereceğim tarif onlara ait. Bir göçmen böreği, böreği diye geçiyor. Aslında böyle daha bir hamur, böyle poğaça gibi pamuk pamuk bir tarif. Adı da dızmana. Özellikle annemin teyzesi vardı, Nevriye teyze. Çocukken oraya giderdik böyle. O zamanlar böyle haber vermek gibi bir şey yoktu. Telefonlar yoktu ki. Öylesine hemen canımız sıkılır giderdik. O da hemen böyle şipşak onu yapardı. O böyle kuzine sobası vardı mutfağında kocaman. Orada yapardı. Böyle puf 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 kabarırdı. Şimdiki fırınlarda bakalım nasıl olacak. Ama bunun bir püfü var. Yani hamurunun dışında üzerine sürülen sos. İşte böyle kaymak gibi bir sostur o. Lafı fazla uzatmayayım, ağzım da sulanmaya başladı. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle kasemizi alıyoruz ve şimdi yapacağımız şöyle çok az malzemeyle un, su, tuz, maya, şeker. Bu kadar malzemeyle bir ekmek hamuru yapmak. Yani amacımız böyle hemen çok yumuşak, hoş bir ekmek hamuru mayalamak. Bunun için de 1,5 su bardağı su koyuyorum. Ben suyla sütü karıştıracağım. İkisi karışınca daha lezzetli olduğuna inanıyorum. Şöyle 1,5 su bardağı suyumu koyayım. Üzerine de 1 su bardağı sütümü koyuyorum. Ama süt kullanmak istemiyorum derseniz de 2,5 su bardağı suyla direkt olarak yapabilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 pakette instant maya kullanıyorum. Eğer yaş maya kullanacaksanız böyle yarım kare, yani yarım pakette yaş maya kullanabilirsiniz. Şimdi tüm sıvı malzemeleri birlikte karıştırıyoruz. İnternette gördüğüm tariflerde genellikle bir poğaça hamuru veriyorlar. Bizim yaptığımız, yani orijinal dızmana poğaça hamuruyla yapılmaz. Bildiğiniz bir ekmek hamurudur. Peynirli bir ekmektir. Sırrı sosundadır. Üzerine konulan sostadır bütün lezzet. Yani o poğaça hamurlarının dızmanayla uzaktan yakından alakası yok. Onlar bildiğiniz poğaça. Şimdi ne yapıyoruz? Bütün karışımı yaptıktan sonra unu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Toplamda 5-6 bardak un koyacağım. Şöyle ölçerek gidelim. Biliyorsunuz un değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden ne kadar un aldığına şöyle bardakla yavaş yavaş ilave ederek, karıştırarak karar vereceğiz. Siz de öyle yapın.
Dızmana genelde sabah kahvaltılarında ya da hani akşamüstü kahvaltı yapılır ya çocuklar okuldan döndükten sonra, onda yapılan bir şeydir. Çok lezzetlidir, çayın yanına harika gider. Özellikle Ramazan'da iftara, sahura çok güzel bir lezzettir. Yapımı çok kolaydır ve gördüğünüz gibi de her evde bulunan, hemen çabucak böyle buzdolabından tüm malzemelerle yapabileceğiniz bereketli bir tariftir. Şimdi elimizle yoğurmaya geçtik. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. 5 bardak undan sonra şimdi 5. bardağı koydum. Yavaş yavaş ilave edeceğiz. Toplamda 6 bardak un alacak ama yine de böyle kontrollü yapalım. Biraz da tezgaha un serpiyorum. Tezgahta yoğuracağım. Çok sert bir hamur olmasını istemiyorum. Yumuşak bir ekmek hamuru olacak. Çok güzel bir kıvam aldı. Tam tamına 6 su bardağı, şöyle 200 mililitrelik bardakla 6 su bardağı un koydum. Ve tam kıvamına geldi. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumu topluyorum ve kaseye alıp üzerini de kapatıp şöyle streç filmliyorum. 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi harika mayalandı. Çok güzel bir ekmek hamuru oldu. Bakın. Çok güzel kabarmış. Şimdi şöyle topluyorum ve birazcık yoğuracağım. Biliyorsunuz böyle maya kokusu çıksın diye çok azıcık yoğurmak güzel oluyor. Şimdi bu aşamada un koymuyorum. Ele yapışan bir hamur. Ama unlamayacağım. Sadece şöyle ellerimi yağlayacağım. İçine de biliyorsunuz hiç yağ koymamıştık hamurumuzun. Şöyle yağlayarak şekil vereceğiz. Sonrasında yağlamış oluyoruz yani hamurumuzu. Şöyle uzatıyorum hamuru. 4 eşit parçaya bölüyorum.
Ve şimdi her bir parçayı da yine uzatarak şekil vereceğim. Çok basittir. Eğer bu ekmek hamurunu yapmak istemezseniz, vaktiniz yoksa yani bir saat mayalamaya, ki annem hani bazı zaman çabuk canımız istediğinde öyle yapardı, bizi fırına gönderirdi. Ekmek hamuru alın fırından direkt ve işte ekmek hamuruna böyle elinizi biraz yağladıktan sonra şekil verin ve daha sonra da biraz sonra yapacağımız gibi sosunu yapın, fırına verin. Onu da yapabilirsiniz. Şöyle hafif ortasını açtırıyorum. Öyle çok açmanıza gerek yok. Bu kadar yeterli ve ortasına peynir koyuyorum. Kıymalı da yapabilirsiniz ama peynirli çok güzel oluyor. Bence sosuna çok yakışıyor. Peyniri sade kullanmayı seviyorum ama isterseniz maydanozlu ya da biraz baharatlandırabilirsiniz. Ve şimdi hani böyle klasik anne poğaçaları vardır ya, böyle tepeden toplarız. İşte onun gibi birleştiriyoruz. Birleştirirken iyice kapanması gerekmiyor. Hatta annem böyle aralıkla hafif açık bırakarak yapardı ki oralardan böyle peynirler fışkırsın. Sosunu da daha sonra onun içerisinden alsın diye. Bakın böyle açık kalıyor. Hiç önemli değil. İster kapatın ister açık kalsın. Şekil verirken yani böyle çok özenmenize gerektirecek bir şey de değil. Ve şimdi istediğiniz boyutlarda, ister lokmalık ister biraz büyük, şöyle kesiyoruz. Yani çok böyle hamur işi bilmenize gerek yok. Dediğim gibi bu hamuru evde de yapabilirsiniz, fırından da alıp yapabilirsiniz. Çok kolay, bereketli bir tarif. Şimdi hepsini kestikten sonra yağlamış olduğum kek kalıbına koyuyorum ben. Yuvarlak bir tepsi de olabilir. Şöyle dizeceğim. Görüyorsunuz bu birleştirdiğimiz yer üst kısma gelecek. Peynirli kısımlar yanlarına gelecek. Böylece hamurlar birleştiğinde oradan böyle koparttığınızda peynirler gözükecek. Bunları da böyle çok ayrık koymuyorum. İnternette gördüm, hep ayrık ayrık koyuyorlar ve fırın tepsisine koyuyorlar. O zaman ne oluyor? Yanlara doğru yayılıyor ve hamur böyle kabarmıyor aslında. Şimdi bizim istediğimiz dızmana öyledir. Yukarı yukarı kabarır ve böyle top top çiçek ekmek havasında olur. Şimdi onun için şöyle çok fazla aralıklı olmamak kaydıyla diziyorum. Şimdi diğer parçamızı da şöyle açtırarak yine peynirleyelim.
Çok fazla da sıkıştırmayın. Hamurumuz bayağı bereketli dediğim gibi. Bir bu kadar daha var. Onları da başka bir tepsiye alacağım. Şimdi 20 dakika mayalanmaya bırakacağım tekrar. Tepsi mayası yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi iki tane böyle yuvarlak kalıba doldu. Çok da güzel kabardılar. Ortaları da bakın açıldı. Bunu da istiyoruz. Çünkü şimdi sosunu yapacağız. Sosu da böyle o aralıklardan içine girsin. Sos dediğimizde iki tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle bir parmakta az koydum ben. Çünkü hafif de yağladığımız için dışını. Ve yoğurt. Bir su bardağı dolu dolu yoğurt. Yoğurt kaymak havası veriyor. Gerçekten çok lezzet veriyor. İsterseniz süt kaymağınız da varsa bunu yoğurtla da karıştırın. O çok daha da güzel olur tabii ki. Ama kaymağım yok diyorsanız yoğurt da çok yeterli. Öyle çok malzemeli bir şey değil dediğim gibi. Şimdi hepsini güzelce karıştıracağız. Zaten bu böreğin, bu hamurun, bu ekmeğin diyeyim, bütün sırrı bu sosta. Çok güzel, hiç pütür kalmayana kadar karıştırdım ve görüyorsunuz kıvamını. Şöyle koyu bir ayran, böyle sulu bir boza kıvamında. Şimdi de bunu ikiye böleceğim çünkü iki tepsi yaptık biliyorsunuz ve üzerini bütün kaplayana kadar soslayacağım. Böyle aralarına da girecek. Harika olacak. Nar gibi de kızaracak. Şöyle dökelim. Bu sos gerçekten müthiş bir şey. Yerken anlayacaksınız. Çok değişik bir tat veriyor. İşte şimdi güzelce soslandı ve fırına gidiyor. 180 derece önceden ısıtılmış fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Dızmanamız fırından çıktı ve harika görünüyor. Görüyorsunuz nar gibi kızarmış üzeri ve aralarda da kaymaklar harika görünüyor. Şimdi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen kalıptan çıkartıyorum ki o sıcaklıkla içinde nemlenip altı ıslanmasın. Başka bir böyle tepside yaptıysanız da, başka bir kalıpta yaptıysanız da hemen çıkartın. Çünkü altının sıcaktan, nemden ıslanmasını istemiyoruz. Bu arada da muhteşem kabarmış görüyorsunuz. Pamuk gibi yumuşacık. İşte dızmananın özelliği budur. Ne yapıyoruz şimdi? Hani o top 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 kesmiştik ya. İşte oralardan ayırıyoruz. Aslında biz bunu elimizle kopartırız. Şöyle o Koparttığımız yerden çıkartıyoruz. Bakın harika görünüyor. Yumuşacık, pamuk gibi ve bakın bir poğaça gibi değil, ekmek hamuru gibi. İçinden de peynirleri harika bir şekilde çıkıyor.
İşte gördüğünüz gibi dızmanayı yapmak bu kadar kolay, tadı da efsane. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında böyle küçücük de bir zil var. Eğer ona da basarsanız ben yeni bir video yüklediğimde, yeni bir şey yaptığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.